Selamlar arkadaşlar, nasıl gidiyor? <clears throat> Uzun zaman sonra kanala ilk defa böyle bir video atıyorum. Kendimi de gösterecektim ama biliyorsun ben kafama göre video attığım için. Ben e, Windows on bir kullanıyorum. Next açalım. Windows on bir HomeSync'deymiş. Ben Pro zannettim ama hiç fark etmez. Orijinal lisanslı olduğu için. i yedi yedinci nesil var. G T X bin altmış böyle takılı bende. altı gigabayt RAM var. Artı hem beş yüz gigabayt normal S S D, iki terabayt da M iki S S D takılı. Bir tane Windows gördüğünüz gibi tık diye açtı. İşte paylaşan bir arkadaşın programını denedim. Bunu şunu uyguladım şu an bilgisayara, tabii daha öncesinde de bu işlemi videoya alayım dedim. Burada paylaşan arkadaşlar görsün de herkes uygulasın diye. Bu işlemden önce benim RAM hep elli ya da yüzde elli yüzde altmış civarındaydı. Hem hızlandı hem de internet, benim internet zaten bir gigabit'e yakın olduğu için hem bu internet sitesi açması hızlandı, hem mağazaların açması hızlandı. Ben de bunlar yüklü zaten. Bakalım. Ve bitecek şimdi zaten. Hmm, bende bayağı oyun var ya. Bile sıkıntısız yüklüyor. Max. Da tamam. Ben şimdi oynuyorum. Forza'yı oynuyorum zaten sürekli. Önceki sistemden bilirsiniz. Neyse ben internetin hızını göstereyim size. Bir, bir buçuk ay önce interneti değiştirdik. bir gigabit'e yakın olanı aldık çünkü.
Normal etkin uygulaması. Bize masumiyet müzesi buraya. Neyse bilirsiniz ben dizi filmde oynadığım için bunları da takip ediyorum. Upload niye yavaş bu kadar ya? Kötü. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu bu kanala özel çektim. Şunu indireceğiz. Bunu da göstereyim. Neredeydi o? İki dosyayı indireceğiz. Alttaki bu zaten. Alttaki bu dosya. Sonra bunu indireceğiz. Şuradaydı. Bunu açıyoruz. Niye o kadar sürüyor? Ve çift tıklıyoruz. Şuraya basalım. Ben ön ayarlardan dosyaya basalım. İndirdiğimiz bu dosyaya tıklayalım. Evet, direkt hiç uğraşmayarak ekle diyelim. Ben zaten uyguladığım için buna çift tıklayın. Yüklemeye başlıyor. Sonra şurada e, solda hazır başlıyor. Sol üstte işleme basıp derseniz ayarlamaya başlıyor. Ben uyguladığım için şu an tekrar yapmayacağım. Bu işlemden sonra mağaza açılış hızları, sistem hızları, bilmem ne hızları tık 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 açıyor. Bir de bu sistemde yedi, yedinci nesilde. Daha üstüne siz düşünün artık. Hem RAM miktarı düşüyor hem de daha sağlıklı oluyor. Bir de ben bunu kullanıyordum ama göstereyim size. Ben bundayken hızlandı. Videoda çeki yaparken kullanayım dedim. Neyse arkadaşlar, e, buradan bana e, Terry Bay arkadaşıma teşekkür ediyorum. Kanalıma like, abone olup like atarsanız sevinirim. Ve mutlaka yorumda yardım istemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.